Aynı tabakta mama yiyorlarsa biraz daha alışmışlar demektir. Ona yavru kedi maması alıyorum, gidiyor büyük kedilerin mamasını yiyor. Çatır çatır da kırıyor. Dişleri için iyi olur inşallah. Hadi Karamel sen de ye. Karamelden çekineceğine Karamel ondan çekiniyor bak. Şanslı dur. Ablan da yesin dur. Şanslı. Karamel öbür tabaktan yesin de kızım ya. Ha, git öbür tabaktan ye. Şanslı buradan yesin. Şanslı sen buradan ye. Hadi afiyet olsun. Karamel de öbür tabaktan yiyor. Evet. Afiyet olsun bir tane. Oh. Suyun içine mama katmışsınız, değişmesi lazım onun.